Merhaba arkadaşlar. Bugün VIOMI S E ile Vacuum Mop Pro'nun halıda karşılaşmasını izleyeceğiz. Evet, bunun için yirmi beş adet yirmi beş adet fiyonk makarnayı buradaki halının üzerine serpiştireceğim. Ve bu halıda VIOMI S E ne kadar toplayabilecek, Vacuum Mop Pro ne kadar toplayabilecek? Şimdi hep beraber bu videoda izleyeceğiz. Şimdi bu ürünleri alıyorum. yirmi beş adet fiyonk makarnamız var burada. Ve buraya arkadaşlar böyle gelişi güzel bir şekilde dağıtıyorum. Köşelere doğru da atalım. Bu sefer parçaları çok şey yapmadım. yirmi beş adet. Şöyle biraz daha dağıtacağım bu arada. Bunları da çok böyle eh şey olsun istemiyorum. Toplu olsun istemiyorum. Biraz daha dağıtalım. Heh. Böyle güzel gibi. Fena değil gibi. Biraz daha şöyle dağıtalım. Şu taraflara atalım. Tamam. yirmi beş adet fiyonk'u e, buraya koydum. Şimdi önce VIOMI S E S'de bunun e, burada halıda performansını göreceğiz. VIOMI S E cihazımız şu anda yüzde yüz şarjda. En son bu odayı süpürmüştü. E, sert zeminini yapmıştı. Şimdi yine bu odanın çalışma odasını seçeceğim ve burayı süpürttüreceğim. Bakalım halıdan ne kadar toplayacak.
Cleanup area is starting.
Ve S E yoluna başlamaya başladı. Allah, paldır küldür karşıya geçti. Bu da bu sefer biraz farklı başlangıç yaptı diyebiliriz. Arkadaşlar bu arada <clears throat> e, önceki sert zemin videosuyla alakalı da bir şey paylaşmak istiyorum. Sert zemin videosunda e, VIOMI S E hepsini toparladı ve temizliğe götürdüğümde VIOMI S E'yi altında da hiçbir şey yoktu. Yani gayet güzel hepsini toz haznesine almıştı. Fakat Mop Pro e, hem tam kaç parça aldığını hatırlamıyorum ama beş altı parçayı alamamıştı ve altından beş altı parça daha düştü temizliğe götürürken. Bence o da büyük bir eksiydi onun için. Yani sonuçta bu cihazları temizliyorsunuz, yani kaldırıyorsunuz, götürüyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Bu temizlik zamanında beş altı tane de altından çıktı. Yani çok büyük bir eksi değil ama yani zaten hepsini toparlayamadı. Üzerine bir de o eksiklik bana çok büyük bir eksiklik gibi geldi. Şimdi halıda nasıl olacak? Bakalım görelim. VIOMI S E ile e, Mop Pro'yu karşılaştıracağız. Şu anda tabii ki öncelik Mop Pro'da. Yine pardon Mop Pro diyorum. VIOMI S E'de.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Önce VIOMI S E'yi performansını göreceğiz yine. Bunu çıkartıyor arada şarjdan. <laughs> Bak çıkardı şu anda. Gördüğünüz gibi.
Evet. Ben bunu biraz ittireyim.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Şimdi köşede bu sefer farklı bir başlangıç yaptı VIOMI S E. Evet, halının köşesini katladı. Lambur lumbur çıkıyor valla. Yani ben S'den gerçekten yani bence üstün bir başarı gösterdi. Yani boyundan büyük bir başarı gösterdi diyebilirim VIOMI S E için. Hani iki bin, iki bin yüz lira bandında bir cihaz şu anda VIOMI S E. Yani o, o fiyatlar için gerçekten üstün bir başarıydı bence. Bu arada annemin evi de üç artı bir. Salonu temizletmiyor genelde. Diğer odaları tek şarjla halledebiliyor. Yani üç artı birin salon hariç bütün odalarını halledebiliyor. Orada bir tane bıraktı bu sefer. Yanlış görmediysem bir tane fiyonku köşede bıraktı. Bir daha oraya gider mi bilmiyorum. Sanki altında sürüklüyor fiyonku da. Hop. Bir şeyler yaptı orada. Şurada bir tane var. İyi gidiyor ya. Şu anda temizlediği yerlerde bir tane o köşede kaldı galiba. Değişik sesler geliyor arkadaşlar. Ben de çözümleyemedim. Şu anda zaten ortada gözüken yok. Bir tane şurada kaldı. Daha oraya gelmedi. Bir tane de şuraya fırlattı. Büyük ihtimal oraya bir daha dönmeyecektir. <clears throat> Bir tane salonun dışında bırakmış oldu diyebilirim yani. Evet, şu anda halıyı bitirdi. Yani halının üzerinde bir alan kalmadı açıkçası. Gördüğünüz gibi halının üzerinde hiçbir şey yok. Gayet güzel bir şekilde temizledi. Fakat ileri gittiğinde şunu oraya bırakmış oldu. Şöyle halının altlarına falan da bakalım. Bir şey bırakmış olabilir gibisinden. Bu arada odayı temizledi, bütün odayı seçtiğim için odayı temizlemeye devam ediyor VIOMI S E. Evet, bu arada yok, hiçbir şey kalmamış. Yani yirmi beş parça, yirmi beş parça fiyonk makarnadan e, VIOMI S E'ye bir tanesini bıraktı. Şimdi bunun devamında e, Mop Pro'yu deneyeceğiz. Bu süpürmeye devam ederken ben de bu arada arkadaşlar e, Mop Pro için hazırlıklara başlayayım. Mop Pro için de yirmi beş adet yine e, fiyonk makarnamız olacak. Evet, S de zaten bitirmek üzeredir diye tahmin ediyorum. O, oraya gidip onu alırsa yani bak bunu artık yazarım yani. Harbiden üstün başarı madalyası takacağım artık. Oraya da gidip onu alırsa. Bak ne yapıyorsun şimdi mesela? Oraya gidip onu alırsan harbiden takdir edeceğim bak. Bak halıların köşelerinde bazen böyle şeyler olabiliyor arkadaşlar. Biraz kafası da karıştı bundan dolayı.
Vallahi onu alırsa harbiden yani ben artık bir şey demeyeceğim. Yok, almadı ama onu bıraktı. <laughs> Onu bıraktı. Şarjına geri dönüyor arkadaşlar. Evet, şimdi VIOMI S E'miz şarjına dönerken bu arada hemen bir uygulamamızı açacağım ben de. Nasıl yaptı, neler yaptı gibisinden. Evet, cihazımız şarjına yanaşıyor. Bakalım şu an evet bir tane VIOMI S E yirmi beş Fiyonk'tan bir tane bıraktı. Evet, onu da evet şöyle göstereyim ben de. beş metrekareyi beş dakikada bu sefer yüzde beş şarjla yapmış. Az önce yüzde dört şarjla yapmıştı. Şimdi arkadaşlar ee, bu cihazımız temizliğini tamamladı. Geri çıkacağım. Burada zaten evet o e, VIOMI S E'miz şarj olmaya da başladı. Şimdi arkadaşlar burada e, yeni hazırladığım e, Mop Pro için hazırladığım yirmi beş adet fiyonk var. Şimdi bunları da dağıtacağım. Halının üzerinde. Şöyle gelişi güzel bir şekilde atmaya devam edelim. Evet, beş dakikada VIOMI S E için beş dakikada beş metre kare alanı yüzde beş şarjla bitirdi. yirmi beş fiyonktan bir adet bıraktı sadece. Onu da halının dışına götürdü. O an dolayı bıraktı. Şimdi Mop Pro'yu da bir kontrol edelim. Onu da görelim. Onu da yirmi beş fiyonkunu dağıtıyorum şu anda. Biraz böyle. <laughs> Evet, yirmi beş tane fiyonku halının üzerine attım. Evet, şimdi Mop Pro'muzun şarjı full. Temizliğe başlatıyorum. Bakalım. Modumuz turbo modda. Herhangi bir yanlışlık yok. Ve başlatıyorum.
Tamamen temizleme başlatılıyor.
Zaten bu oda tanımlı sadece. Bu odayı temizleyecek. Bakalım Mop Pro bu konuda ne kadar başarılı olacak. <clears throat> Sert zeminde VIOMI S E önde bitirdi. Gayet başarılı bir şekilde önde bitirdi. Bakalım halıda VIOMI S E bir tane bıraktı. Mop Pro neler yapacak? Bunu göreceğiz şimdi arkadaşlar. Tabii her zamanki gibi yine köşelerden başladı. Orada önüne çıkanları alıyor. Genelde ala ala ilerliyor. Tabii öncelik köşeler olduğu için köşeleri yapacak. Ardından halımızı temizleyecektir.
Yalnız sanki yani Vacuum Mop Pro daha sesli de çalışıyor gibi geldi bana açıkçası. VIOMI S E'ye göre sanki biraz daha sesli çalışıyor gibi geldi bana. Bilmiyorum ne kadar, belki de psikolojik. Açıkçası pek bir fikrim yok. Oraya giremeyecek zaten. Bakalım şimdi bunu büyük ihtimal şarjdan çıkaracaktır diye düşünüyoruz. Hı. Bu sefer şarjdan çıkardı mı? Evet. Çıkar... Çıkardı, geri taktı. Vallahi helal olsun. <laughs> Vallahi helal olsun. Çıkardı, geri taktı. Evet. Başladı şimdi. Temizliğe. Köşeleri bitirdi.
Starting charge.
Bu daha farklı yapıyor. Diğeri boydan yapıyordu. Bu yan yapıyor. Diğeri ne göre ama şu an bu da gayet güzel gidiyor. Yani şu an şurada bir tane şuraya fırlattı ama şarj ünitesini orada dönerken alır gibi geliyor. Bakalım göreceğiz. Bitişinde daha belli olacak. Daha net belli olacak. Ama bu yan yapıyor. Diğeri boylamasına yapıyordu. Daha farklı bir yol izledi açıkçası. Evet, bir tane orada var. O. Bunu bıraktı oraya sanki. Alacak mı? Alamadı vallahi onu ya. Hop. Altından bir sesler geldi. İlginç sesler geliyor arada böyle. Sanki boşaltıyor. Alabilecek mi? Çok merak ettim onu. Yok, alamayacak onu büyük ihtimal. Fırçasının yanında kaldı. İlginç. Alamayacak büyük ihtimal. Şu an altına giriyor. Şu şekilde. Şunu alamayacak büyük ihtimal diye tahmin ediyorum. Şu, şu gitti gibi geliyor bana. Bakalım göreceğiz.
<clears throat> Yani arkadaşlar arada bir dört yüz beş liralık fark var. Yani fark olarak da bakarsan yani bir tane full toz haznesi e, şeyi var artı olarak düşünürsen. Yani iki tane tankı var. Sadece toz haznesi var artı olarak Mop Pro'da. Ama dört yüz beş lirada fark var. Yani bu fiyat bu farkına değer mi? Çekiş olarak ama bunu alacak mı acaba giderken merak ettim. Halıyı kapladı. Yok. Onu alamadı ya. O kaldı. Bakalım burada neler yapacak. Orada bir tane vardı. Onu aldı galiba. Valla orada da bir tane bıraktı galiba. Şu da var. Bakalım. Onu da geçti orada tane yok. Yani şurada bir tane daha bıraktı sanki. Bu kesin kaldı da. Şu da kaldı büyük ihtimal. iki olabilir. üç olabilir. Aa bak burada iki tane bıraktı. Alacak şimdi herhalde. Aldı mı bilmiyorum. Aldı galiba. Hop orada bir şeyler oldu. Hop orada bıraktı. Valla halıyı da katladı. Biraz şansına. <laughs> Evet, orada iki tane vardı. O ikisini alabilecek mi? Yok. Birini fırlattı köşeye. İkisini de bıraktı. Yok arkadaşlar yani bakın orada iki tane kaldı. Temizleyecek mi bilmiyorum onları ama iki orada var. Bir burada var. Ya üç orada var. Aha gidiyor şu an. Aha, aldı onu. Üçüncüyü aldı valla. Çok yani. <laughs> Hayır, alamadım. Önünde gezdiriyor. Evet. Devam ediyoruz. Aha.
Şarj için bekliyor.
Vallahi dönerken bunu alır mı? Bilmiyorum. Aldı mı? Yok, alamadı. Bıraktı. Of of of, orada da var bir tane. Onu alabilecek mi? Vallahi arkadaşlar onu almış olsa dahi. Hadi onu aldığını düşünüyorum. Hadi altında kaldığı için. Ki alamadı büyük ihtimal. Orada ses geliyor. Siz de duyuyorsunuzdur. Şimdi şöyle bir e, şeyine bakalım. Şarj durumuna bakalım. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Hemen hemen üç aşağı beş yukarı bunlar aynı e, şeylerde, aynı dakikalarda, aynı sürelerde yapıyorlar.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Ama yine de bir görelim. Evet, altı metrekare altı dakikada. Yani aynı alan aslında, bu altı metrekare olarak görüyor. Diğeri beş metrekare olarak görüyor. altı metrekare altı dakikada yüzde altı şarjla. Yani bir dakika fazla sürede, bir dakika fazla e, bir dakika fazla sürede yüzde bir fazla şarjda bitirdi burayı Mop Pro. Ve arkadaşlar bakın. Bakın burada bir. Ondan sonra bakın burada iki.
Burada üç, dört, beş. yirmi beş parçada beş tane bıraktı ve bir tane de altında var büyük ihtimal. altı tane bırakmış olabilir. VIOMI S E ise sadece bir adet fiyonk bıraktı. Karşılaştırmamız, yani halıda karşılaştırmamız da bu iki cihaz için, yani VIOMI S E ve Mop Pro için, bu iki cihaz için karşılaştırmamız da bu şekilde. VIOMI S E yirmi beş fiyonktan sadece bir adet bıraktı. E, Mop Pro ise beş adet bıraktı. yirmi beş fiyonk makarnadan ve bir tane de altında var büyük ihtimal altı adet bıraktı diyebiliriz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.